Masken nerede senin?
Komiserim kask var ya.
Tamam, kaska durmasın. Masken ağzında olsun.
Maske
Masken nerede?
Maske yok.
Tamam, maskesizlikten de cezai işlem yapalım arkadaşlara.
Al. Dur be komiserim.
Tamam, cebinde durmayacak maske. Ağzına tak.
Komiserim kask var ya hiç çıkmıyor kafamdan onun için.
Ama benimle konuşuyorsun bak. Kaskı çıkardığın zaman direkt.
Alo abla.
İzin var mı size? İzniniz var mı?
Duyuyorum duyuyorum.
İzin mi?
Kimliği yok mu üzerinde? Tamam. Kimliği çıkarsa
Biz evimiz Bursa'da.
Tamam arayacağım şimdi tamam. Bir dakika arayacağım tamam.
Ya evimiz Bursa'da demiştik. Evimiz Gemlik'te.
ver sen bana kimliğini.
Efendim.
Ben Total'de çalışıyorum Gemlik'te komiserim.
İyi akşamlar beyefendi. Nereden nereye?
Hemen gelsin.
Men ettiler, söyle men ettiler. Biz de geldik işte servislere parça aldık, motoru eski haline ettik, önü önü kaldırdık. Şimdi gemikte aynaları da açacağız. Motoru karakola götüreceğiz.
Tamam da bu şekilde çıkmaman lazım.
İşte amirim kusura bakmayın ya. Toparlamaya çalışıyoruz da.
Komiserim ben aldığımda aynasız zaten bu.
E, sokağa çıkma yasağı var.
Ben muayeneye sokma muayeneye sokmak için aynaları aynaları taktım muayeneye sokmak için.
Arıza yapmasa şu an Gemlik'teydik de arızalarından dolayı kaldık ya abi.
Arıza yaptığı için mi geç kaldınız?
Arıza yaptığımız için geç kaldık.
Arıza yaptı komiserim.
Arka lastik patlak. Bakabilirsin bak göstereyim.
Bakabilirsin hatta makineden nasıl ses geliyor.
Bak arka lastik patlak komple. Git, arka lastik gidik.
Tamam da bu şekilde çıkman bile kötü senin.
Ama bir şey yolda patladı komiserim.
Burada patladı ya.
Tamam da yolda patladı da yolda kenara çekersin, çekiciyi çağırırsın götürür. Diğer türlü burada bir tane arabaya çarpsan veya senin canına bir şey gelse. Alıyorum.
Korna bu.
Tamam, konu da konuya basmıyor.
Komiserim iş yok.
Korna böyle olmaz.
Komiserim bu bu modifiye kornası normal. Bu aküden çekiliyor. Bak açabilirim de.
Tamam, aküden çekil de bu nereyle bir şey yapıyor?
Tornavida varsa açabilirim. Komiserim bu şu an bağlı değil. Bu şu an buradan kornaya çekiliyor. Bu şu an bağlı değil.
Hayır,
Olabilirsiniz.
Normal.